Yeşilyurt, Çanakkale ilinin Ayvacık ilçesine bağlı bir köydür. Köyün adı bin dokuz yüz kırk altı yılına ait Türkçe kaynaklarda Büyük Çetmi, bin dokuz yüz beş yılına ait Yunanca kaynaklarda Büyük Çepni olarak geçmektedir. Antik Yunanca adı Gargara'dır. Yeşilyurt Köyü günümüzde Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından koruma altındadır. Tarihi Yeşilyurt Köyü Camii buradadır. Köy, Çanakkale il merkezine doksan beş kilometre, Ayvacık ilçe merkezine yirmi bir kilometre uzaklıktadır. Küçükkuyu bucağında yer alır. Kaz Dağları'nın eteklerinde sık bitki örtüsü ile hem deniz hem dağ turizminin birlikte yaşandığı Yeşilyurt Köyü, denize kıyısına uzaklığı sadece üç kilometre olan bir oksijen çadırıdır. Köydeki evler, taş mimarinin en güzel örnekleridir. Yüzyılların birikiminin oluşturduğu bu taş evler, son yıllarda İstanbul ve İzmir'den gelen ve doğal yaşamı seçen ailelerin, hatta yabancıların gözdesi olmuş. Badem ağaçları ile bezenmiş yamaçları, şifalı bitkileri, baş döndürücü kokular saçan çiçek ve otları ile bezenmiş Yeşilyurt Köyü, özellikle astım ve kalp hastaları için gerçek bir şifa kaynağıdır. Bir zamanlar Rumların da yaşadığı Yeşilyurt Köyü'nün meydanında bulunan tarihi cami, minaresi ile dikkati çekiyor. Eğer Yeşilyurt'ta konaklamaya karar verirseniz, otantik taş mimari üslupta inşa edilmiş oteller ve mimari özelliğini yitirmeden dekore edilmiş pansiyonlar sizi beklemektedir. Vadinin ortasında yeşillikler içinde huzur bulacağınız bu mekanlarda tüm yiyecekler, Yeşilyurt ve çevre köylerden elde edilen doğal ürünlerle hazırlanıyor. Çeşitli otlar ve yöre yemekleri, Ege'den ve Kaz Dağları'ndan gelen rüzgarın etkisiyle konuklar tarafından büyük keyifle tüketiliyor.